Gel sen gel.
Abi ne oluyor?
Bu laneti bu mahallede satanı da sattıranı da gebertirim, anladın mı?
Abla,
Söyle ablam.
bu adamın burada ne işi var?
Korkma. Korkma ablacığım, ben yanındayım, tamam mı? Kimse sana bir şey yapamayacak. Ben yanındayım. Hem polisler gelecek birazdan. Tutuklayacaklar onu da, tamam mı? Yanındayım. Nerede kaldı? Nerede kaldı? Polisler nerede kaldı?
Sevda bir dur. Bir dur ve dinle. Bir dur, bir dinle. Seni ben vurmadım Sinan. Ben vurmadım.
Sinan. Anlat.
Biri kaçırdı beni. Bir yere götürdü.
Kim? Bu adam mıydı?
Görmedim abla. Ama bu mahallede tehdit etmişti beni.
Tehdit mi etti? Neden? Söyle ablacığım, neden?
Abla,
Söyle.
ben kızmayacaksın ama
Kızmayacağım. Kızmayacağım. Kızmayacağım, sen söyle.
ben hapsatıyordum abla.
Sinan. Niye böyle bir şey yaptın?
Mecbur bıraktılar abla.
Kim? Kim? Kimler yaptırdı? Yine o adamlar mı?
Pilot. O da tehdit etti beni.
Sen ne hakla kardeşimi tehdit ediyorsun ya? Ortada suç varsa polis var, mahkeme var. Sana mı kalmış? Sen kimsin? <laughs> Pardon. Sen Ali Hocasın ya. Mahallende bu işleri yapanları yaşatmazsın değil mi? O yüzden benim kardeşimi vurdun değil mi? Polis! Polis! Polis yapma polis!
Sevda! Bir dur, bir sakin ol. Bak kardeşini ben vurmadım. Şimdi bir dinle. Ama hepsini dinle önce. Sinan, tamam ben seni uyardım. Ama sonra ne oldu? Hepsini anlatır mısın?
Senden kaçtıktan sonra biri kaçırdı beni. Görmedim. Gözlerimi bağladılar.
Polis! Tutuklayın bu adamı. Kardeşimi vurdu. Kardeşimi vurdu, tutuklayın.
Biz hastanın ifadesini almak için geldik. Lütfen odayı boşaltır mısınız? Biz de hastanın ifadesini alalım.
Sevda, bak bunu kim niye yaptıysa, kimden talimat aldıysa getirip senin önüne atacağım. Sana söz veriyorum.
Bir şey yapsanız da size tutuklayın dedim. Kardeşimi vurdu diyorum, niye anlamıyorsunuz, tutuklayın.
Olay amirlerimiz tarafından bize bu şekilde aktarılmadı. Lütfen odayı boşaltır mısınız? Biz de böylelikle ifade işlemini tamamlayalım. Lütfen buyurun.
Eyvah!
Beyefendi lütfen çıkar mısınız? İfade alıyoruz burada lütfen.
O adamı gördüm. Ne iş var burada? He?
Bilmiyorum. Ben yapmadım diyor.
Bu adam durmayacak. Bu adam durmayacak. Durmayacak.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.